Burgas Praktiker'deyiz arkadaşlar. Mobilyadır işte. Sonra hırdavat malzemeleri satılan yer. Türkiye'de var mı bilmiyorum. Şimdi biraz çekim yapalım içinde. Buraya hiç gelmemiştik. Bir görelim bakalım. Neler var neler yok. Gezelim bakalım hızlıca. Evet, yeni yıl yaklaştığı için böyle bir sürü yeni yıl ağaçları var. Burada şarjlı matkaplar.
Bazı sözlerin babamın.
Eğinçel'in mesela somun sıkma aparatı iki yüz elli liraymış ama çok büyük bir cihaz. Bayağı da güzel. Melisa, kaybetmeyelim birbirimizi. Gelin önce malzememizi bulalım, sonra bakarız. Evet, bu da jet taşları. yüz elli bir leva, yüz on dört leva. Çeşit çeşit bir sürü jet taşı var.
Baba.
Bizim makine hangisiydi?
Babamın içi.
Şu. üç yüz levaymış. Bizimkine benziyor. Ha, biraz daha güzel olanı. Efendim kızım.
Benim ayakkabımın içine taş kaçtı.
Tamam, çıkaralım kızım.
Nasıl?
Gel bakalım. Şöyle söyleyeyim sizlere. Ya çok çeşit ürün var. Yani burada böyle bir şey yok yani. Hah, buradaymış bizim şeyler. Aradığımız ürünler. Bir tane böyle lavabo alacağız. yetmiş levaydı ama dur bakalım burada kaç para. yetmiş leva olan hangisiydi?
Aa, şu altmış dört lira.
doksan üç leva. altmış dört leva. Böyle küçük bir şey lazım zaten bize ya. Bu işimizi görecek zaten. Şu doksan üçmüş. Bir görelim fiyatlara bir bakalım da.
En büyüğü bu.
Bir de şu var. Hafif daha büyük. Değil mi? Bu mu bu mu? Bu doksan üç, bu altmış dört lira.
Hmm.
Bu güzelmiş. Şunu alabiliriz. Şunu çağırayım da bakalım. Bir baksın. Evet arkadaşlar, yani e, çok ürün var. Her çeşit ürünler mevcut burada. Şöyle bir bakalım. Mesela Bosch'un matkap uçları falan. Çeşit çeşit. otuz dört lira, yirmi bir lira. Mesela bu dev altın orijinal taşı e, bir leva yapar yirmi T L, yani uygun fiyat. Türkiye'de de o kadar zaten yani fiyatları. Kalitelisine baktım ben tabii, bir buçuk leva, yirmi leva, otuz T L para yapıyor. Yani bir şey değil arkadaşlar. otuz T L Türkiye'de de aynı fiyat. Yani bu tür bazı ürünler burada daha bile ucuz yani, öyle söyleyeyim sizlere. Mesela şu da bunları biz Malkotan'dan aldık, kırk liraya falan geldi. Bir de ne olduğu belli değildi. Bu hiç olmazsa dev altın orijinal taşları. Şöyle bir gezelim. Burada böyle matkap uçları çeşitli boylarda bir sürü. Ya adamlar öyle bir mağaza yapmış ki istediğiniz her şey var yani, her şey.
Burada böyle büyük matkap uçları şu şekilde. Şuraya bak. Burada punchlar yüz lira. Mesela şu punch'tan şey delmek için, fayans delmek için kullanılan punch. Bunu takıyorsunuz. Ben o şekilde zaten fayansları deldim. Kırıcılar, deliciler, çeşitli boylarda matkap uçları. Çok ürün ya. Vallahi. Melisa nerede? Melisa? Şu ısı, taban, ısı tabancalarına bakalım. Gel buraya kızım. Burada ısı tabancaları elli dört lira, kırk lira falan. Değişiyor fiyatları. Heh, Würth'ün malzemeleri var. Şunlar mesela Würth'ün malzemelerine bakabiliriz. Ayakkabılar. otuz lira terlikler. yüz lira ayakkabılar. Şöyle botlar. Bunlar tabii işçi botlar. Öyle söyleyeyim sizlere. Dolaşalım bakalım. Şurada şöyle e, köşeye mesela direkt doksan derece profilleri birbirine kaynatmak için. Burada tezgah tarzı matkaplar beş yüz lira falan. Ya burasını aslında şöyle söyleyeyim. Gezmek için <laughs> yani bayağı bir zaman geçirmeniz gerekiyor. Çünkü çok çeşit ürün var. Taşlar mesela iki yüz seksen dokuz üç yüz lira şu taş. Büyük taşlama. Bu da üç yüz lira. Kaliteli güzel yani ürünler. İşte zımpara tarzı ürünler. Çok ürün var ya. Gönye kesiciler kırk lira. Aslında bunların markası, gerçi markasını göremedim. Makitalar var. Bunlar mesela çok güzel ürünler. Dekopaj testereler. Yani aradığınız her çeşit ürünü burada bulma ihtimaliniz var. Bir adam sağ olsun. Çok ürün var yani. Burada üç yüz lira. Normal tezgah üstü. Heh, kompresörlere bakalım. Kompresörler. Şu elli litrelere bakalım. dört yüz lira. Yani kompresörler iyi para. Melisa nerede o? Bak kaybetmesin misin? iki yüz elli lira. Kompresör. Aslında güzel şöyle bir kompresör. Böyle alsak oraya iyi olur. Kompresörler iyiymiş ha. iki yüz elli lira şu büyük olan. Bu üç yüz elli. Şeyi de sistemi de çok farklı. Hesaplamak lazım. Şu an fiyatları gördük zaten. Ne olduğunu. Hani kurtarıyor mu, kurtarmıyor mu? Burada lokma takımlar şöyle. Ee, iyi midir artık bilmiyorum. Forge demiş. Forge markası galiba bildiğim kadarıyla güzel bir firmaydı. Burada lazer ölçüm metreleri. Ne oldu kızım? Şuraya girelim mi?
Böyle.
Şimdi burada çeşitli kutular falan. Çantalar otuz lira, yirmi lira. Çok ürün var ya. Daha aydınlatma ürünleri var. Zaten oraya girmedik yani. Burada böyle kırk dört liraya güzel polarlar var. Sarı. elli dokuz lira. Monta baksanıza çok güzel. yüz lira desen iki bin T L. Yani fiyatları iyi. Yelekler kaç para? otuz üç lira. Burada vinçler var. yüz yetmiş lira vinç. Şöyle. iki yüz otuz dokuz. Çok güzel. Satıcılar da ikide bir yanımıza geliyor ya. Bir şeyler soruyorlar. Melisa'yı takip et oğlum. Evet, burada çeşitli boylarda bakın vida alabilirsiniz. yirmi bir leva demiş ama yani kaç tanesi yirmi bir leva? Ona tabi bakmak lazım. Ne yazmış? yirmi bir leva. Ve kilosu yirmi bir levaymış arkadaşlar. Gramla. Değişiyor tabi. Mesela bunun kilosu elli. Yani boy, civatanın boyutuna göre boyut arttıkça şeyi de düşüyor bildiğim kadarıyla fiyat. Böyle güzel eldivenler. Würth'ün eldivenleri çok güzel. Şuna baksanıza. on leva iki yüz T L, yüz elli lira civarı ama çok kaliteli eldivenleri var. Süper. Şuraya bakın ya. Çok güzel. altı leva şöyle eldivenler. Deri eldiven bir de yani. Motorcu eldiveni gibi bir şey. Şu yirmi dört levaymış. Şu şekilde. Hani ne için kullanılır eldivenler bilmiyorum da. Güzel. Yani dübel çeşitleri ya. Şunlara baksanıza, mükemmel ya. Mert. Çok çeşit ürün var oğlum ya.
Ya baba.
Efendim kızım?
Sadece tamir eşyası nereden geliyor?
Tamam, bakacağız şimdi. Diğer tarafa da geçeceğiz. Şuradan bir hızlıca geçelim. Yani <laughs> kafamız karıştı. Videoyu da fazla uzatmayacağım arkadaşlar. Hani burada e, neler var? Burada da işte musluklar falan. Ya burada evinizin ihtiyacı olan her şeyi bulabilirsiniz. Fiyatlar da makul diyelim yani. Fazla pahalı değil. Evinizin ihtiyacı olan her şeyi bulabilirsiniz. Öyle söyleyeyim. Şeye bakacaktı. Bir de iki tane de musluk bakalım biz buraya Mert. Şey musluklardan. Bu da parke tarzı ürünler işte. Kalebudur tarzı ürünler. Çok büyük ya. Gel şuradan iki tane musluk bakalım.
Musluk ihtiyacımız vardı çünkü. Yarın şeyi montajını yapacağız çünkü. Nerede o? Bir bakalım. Heh, bunlar büyük musluk. Bize o tarat musluğu deniyor. Şimdi Bulgarca ne olduğunu da bilmiyorum. Bulacağız illaki burada. Ya musluk fiyatları yüz elli leva, yüz otuz leva. Melisa nerede o? He? Bulsan onu. Burada kaybedersek birbirimizi bulamayız. Sen bir bak bakalım nerelerde. Eski tarz musluklar da var. Komünizm zamanında kullandığımız şu şeffaf kollu. Şimdi ben bir tarat musluğuna bakayım, ondan sonra videoya devam edelim. Evet, Bauhaus'ta şöyle güzel bir motosiklet elektrikli gördük. üç bin, üç bin üç yüz leva ama bayağı güzel bir şey. Baksana arkada çantası var. Süper ya. Bunlar elektrikli bisikletlerimiz.
Ne?
Elektrikli bunlar oğlum. Bak arkada motoru var. Şarj aleti orada, görüyor musun? Şurada.
Motoru nerede onun ya?
Şurası aynısı işte bizimki gibi motor orası. Bunlar normal bisiklet bakın. Neymiş? Kaç paraymış bu? Şu güzel olan iki bin beş yüz levaymış arkadaşlar. İyi para. iki bin beş yüz leva. Efendim. Evet, burada böyle evinize güzel süslemeler.
Devam.
Süper ya.
Hmm.
Bu çim biçme makinesi. altı bin leva. Husqvarna arkadaşlar. Kaliteli bir ürün. Heh, benzinli testerelere de bakalım ya.
Neyse elini sür. Elini sürme bakayım.
Evet, burada benzinli testereler vardır. Gelin bir bakalım. Şimdi size benzinli testerelerden biraz fiyat vereyim. yedi yüz otuz dört lira böyle Husqvarna. E, çim biçme makineleri çok iyi. Oo, işte burası benim ilgimi çektiği yerler. dört yüz lira arkadaşlar, yüz yirmi. Şu Husqvarna beş yüz lira, yüz otuz beş olan yağlarımız var. Çok çeşitli ürünler var burada. Elektrikli modeller, şu elektrikli. Ha, bu direkt elektrikliymiş. Şu yüz otuz olan dört, dört bin altı yüz doksan dokuz ama hissiyatı falan çok iyi. Mert bassana.
Nerede?
Pompası da var burada.
Buraya mı?
Evet. Stil var mı acaba? Stile de bakalım. Husqvarna'nın standını kurmuşlar burayı komple ama çekme çekme düşürürsün kızım, çekme.
Neyse ne yapıyorsun sen?
Gözünü seveyim. Böyle lak diye bak düşer. Elleme. Aman kırırız mırırız. Evet, burada zincir. yirmi lira, yirmi bir lira, yirmi dört lira arkadaşlar. Zincir fiyatları bu şekilde. Fiyatlarını bilmediğim için yani Türkiye'de kaç paradır? Fark var mı yok mu? Aslında Stihl'in de olsaydı bayisi güzel olacaktı. Şöyle ee, şeyler var. Daha doğrusu çim biçme. altı yüz lira, yedi yüz lira. Bu güzel fiyatlar yani.
Çok güzel bir mağazaymış. Yan tarafta hatta Ikea da var. Bilmiyorum ona gireceğiz mi, zaman kalacak mı ama Ikea da çok büyük bir mağaza yani. Öyle söyleyeyim sizlere.
Ya baba küçücük testere.
Evet. Skill. Evet, burada çakma Çin malları arkadaşlar. Yani bunlar çakma Çin malı. En çakma. iki yüz elli lira, yüz kırk lira falan. Fiyatları böyle gidiyor. Şöyle bir tane Çin çakma almıştım. Daha sonra Ençel'ini almıştım. Geri çevirdim. Beğenmemiştim hatta Türkiye'de. Buradan biri istemişti.
Bak şu çok güzel.
<clears throat> Bunlar da el testereleri böyle.
Küçücük.
Akülü bastığınızda ufak tefek ağaçları kesmek için kullanılıyor. Burada bir Skill marka şarjlı. Hepsi şarjlı bunlar. Şu kısımda gördükleriniz zaten. Şöyle makaslar falan var. Fiyatları yine yüz, yüz otuz lira, yüz, yüz kırk lira. Fiyatları o şekilde gidiyor. Güzel. Bayağı bir ürün göstermeye çalıştım sizlere burada. Burada yine hidroforlarımız var. Hidrofor ihtiyacınız varsa işte yüz seksen lira, iki yüz on beş lira.
Baba bak küçük var.
Bauhaus güzel. Yani güzel ürünler varmış. Fiyatları da galiba iyi gibi. Hani bazen buradan almak kurtarabilir. Evet, Honda jeneratör. Şu jeneratörlere girelim. Daha doğrusu bunlar su pompası Honda'nın sekiz yüz lira arkadaşlar. Honda ama orijinal. Diğerleri dört yüz lira falan. Burada dalgıç pompalarımız var. Şunlar bunlar dalgıç pompası Mert. Bunlar yine su pompaları. Dalgıç pompalar bu şekilde gidiyor. Bir sürü çeşit dediğim gibi ürün var. Bunlar su kuyu pompası. Derin kuyu pompası. Hani kazıyorlar ya dört yüz metre Mert aşağıya. Ondan sonra bunu salıyorlar aşağı. Bu da aşağıdan suyu dört yüz metre veya iki yüz metre yukarı çekiyor.
Tamam da bu küçücük.
Ama güçlü onlar, bakma.
E küçücük bu baba.
Beygirle şey yapılıyor mesela onlar. Kaç beygirdir bilmiyorum şimdi ama yazmış zaten. yedi yüz elli watt kapasite demiş. Şöyle iki yüz liraymış, dört yüz lira değişiyor gücüne göre. Daha küçükleri de var o şekilde.